Vajinismus tedavi yöntemlerinde öncelikle hasta değerlendirilir. Organik bir problemi var mı? Kızıklarında, vajinasında bir anatomik bir problem var mı değerlendirilir. Bu anatomik problem varsa önce bununla ilgili tedavi yapılır. Hayır yoksa ki %90 hastada olmuyor. Genelde genital bölge normal şekilde oluyor. Bu hastalara ise terapi programına alınır. Burada öncelikle anatomisi, fizyolojisi hastaya tanıtılır. Yanlış bildiği birçok şey doğru bilgilerle değiştirilir. Korkuları, duyduğu cinsel mitler, etraftaki çeşitli hurafeler, neler biliyorsa bunlar doğru bilgilerle hastanın kafasında mutlaka oturtulması ve korkularını yenmesine yardımcı olmak gerekmektedir. Vajinismusun tedavi süreci aslında öyle düşündüğünüz kadar zor ve uzun bir süreç değil. Çok kısa sürelerde çözüme ulaşmakta. Çünkü çoğu hasta öğrendikten sonra, o bildiği yanlışları değiştirdikten sonra çok kısa sürede ilişkiye girebiliyor. Ama bazı hastalar var ki işte ciddi bilinçaltı travmaları olan, geçmişinde çok baskı altında kalmış ya da çok böyle ağrı eşiği düşük hastalar. Bu hastalarda bazen ek seanslar gerekebilmekte. Ama %90 hasta çok kısa sürede çözüme ulaşmakta. Diğer hasta grubu ise ek 1-2 seansta yine bitirir. Yani vajinismus %100 çözümü olan bir hastalıktır. Tedavi süreci sizin kişilik yapınıza, evlilik yapınıza göre değişmektedir ve çoğu hasta 1 ile 3 seansta çözüme ulaşmaktadır.